Ben, ben onlara yapmayın dediydim bey. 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 Kurbanın olayım, sakin ol. Bir çılgınlık yapma benim efendim. Maksadın nedir bey? Maksadın nedir?
Ne yapıyorsun kızım?
Bunlar ne iş çeviriyorlar bir bakayım dedim. Ardından bu müsabaka işi çıktı. İşin aslını faslını öğreneyim de sana ona göre müracaat edeyim dediydim.
Bu mektup bu işle mi ilgiliydi?
Hangi mektup? Ha, görünce gözüne lamba tutulmuş tavşan gibi kaldı. Senin yüreğine iner dedim. Bizzat olaya el koydum. Ben nereden bileyim bu boz eşekler benim lafımı çiğneyecekler. Dert dediğime mert diyecekler. Gidip o fotoğrafı çektirecekler. Yemin ettirdiydim. And içtirdiydim. Vazgeçmişlerdi.
Ya gitsene ya, gitsene ya. Aa, ne laf anlamaz şey misin sen ya?
Bak Jale, bak bana doğruyu söylemeden şuradan şuraya gitmem lan. Vapur gibi demir atar kalırım lan.
Doğru, doğru. Deveye sormuşlar neren doğru diye. Her yanım eğri demiş. Doğruyu mu istiyorsun?
Lan sen ne biçim konuşuyorsun lan benimle? Ne biçim konuşuyorsun?
Cevap versene Korkut, doğru mu istiyorsun?
Evet lan, evet. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın lan.
Evet Korkut. Güzellik yarışmasına katıldım ve Türkiye'nin en güzel kızı benim. Dünya alem seçecek beni.
Jale, Jale! Allah'ın kitabın yok mu lan senin? Ha? Babacığım, babacığım yarışmaya girdim diyor bu ya.
Korkut elini ayağını kırarım senin. Bas git buradan.
Baba git dedim gitmedi.
Babanı ayaklar altına attın. Kendini atma.
Ben size değil sokak köpeklerine mi süt emzirdim? Ha? Ha? Anne kalbim. Allah canımı alsa da kurtulsam. Anne! Allah canımı alsa da kurtulsam. Anne!
Bravo. Ha? Puh! Yüreğim yanıyor lan. Lan aklım yanıyor lan. Lan gözlerim yanıyor lan. Lan ben çamaşır suyu içirecek adam mıyım lan? Eskisinden daha beyaz nasıl olabilirim? Lan Pican, ben eskiden böyle miydim lan? Jale beni severken ben böyle mıy mıy mıydım lan? Ulan niye söylemiyorsun? Abi sen bambaşka birisi oldun diye niye söylemiyorsun lan? Abi Jale milleti jüri tutar, kendini güzel seçtirir diye niye söylemiyorsun lan?
Jale, seni dinliyorum.
Herkes benim hakkımda konuşuyor. Herkes benim hakkımda yorum yapıyor. Jale bunu mu yaptı? Jale bunu yaptın diye. Niye böyle konuşuyorlar baba? Çünkü ben salağım ya ondan.
Sana kimse salak demedi.
Baba, hiç aklından geçmedi mi bu kız niye böyle diye? Baba, Allah bana güzellik vermiş. Ama maalesef akıl vermedi. Aklı olmayan yaptığından mesul müdür baba?
Salak salak konuşma kız. Hem suçlu hem güçlü.
Hanım.
Evet baba. Ben salağım. Ben aptalım. Ve ben güzellik yarışmasına katılmak istiyorum. Ve yapabileceğim veya bana yaptırabileceğin başka bir şey yok.